Evet.
Bak burası da şey ya, tiyatro medresesi. Celal Hoca'nın orası.
Evet.
Burası da tiyatro.
Neresi abi? Anlat burayı da istersen.
Şu aşağısı tiyatro medresesi. Ya gideceğiz zaten.
Evet. Biraz bildiğin kadarıyla burayı anlatır mısın abi?
He?
Bildiğin kadarıyla burayı anlatır. Neresi? Biz neredeyiz şu anda?
İzmir, Selçuk, Şirince Matematik Köyü.
Heh.
Veyahut da tiyatro medresesi, her ikisi de.
Evet. Burada kimlerin yeri var?
Burada Ali Nesin Matematik Köyü.
Heh.
Celal Hoca Boğaziçi'nden gelme tiyatro medresesi.
Heh. Evet. Başka? Bu kadarcık mı?
Ben bu kadar biliyorum ama içine girdik mi öğreneceğiz hepsini.
Evet sevgili dostlar, Şirince'ye geldik. Şirince'de matematik köyündeyiz. Burası matematik köyü. Ben de ilk defa geliyorum buraya. Ama bayağı değişik, ilginç. Böyle olacağını düşünmemiştim hiç.
Ha, hocam merhaba, ne yapıyorsun? He, başka şey için değil ya, sadece onun için aradım Sayın hocam. Ali hocam burada mı ya? He, siz buraya ne zaman geleceksiniz? He, mesela atıyorum bir ay, bir buçuk ay sonra buralarda mısınız? Çünkü neden bunu sordum biliyor musun? Sormamın sebebi var. Ben size tekrar keçi ve koyun sütü, sen çok güzel keçi koyun sütü yoğurdunu seviyorsun sanki, öyle şey yapıyor. Arazileri mi?
Selam sevgili dostlar. on üç Şubat iki bin yirmi iki Pazar günü. Şu anda Şirince Matematik Köyü'ndeyiz. İlk defa geliyorum buraya. Sizlere buraları karınca kararınca göstereceğim. Gününüz güzel geçsin. Tarihe not düşüyoruz. on üç Şubat iki bin yirmi iki Şirince'deyiz. Bu da sevgili dostlar kiremit. Eski kiremitler. Şirince. Şirince'de yol kenarında kiremit. Evet sevgili dostlar, şu anda Şirince'deyiz. Şirince Matematik Köyü'ne geldik. Harika bir manzara var. Tarihi binalar var. Tarihi çömekler var. Evler var. Böyle. Şubat, on üç Şubat bugün. Yarın da on dört Şubat Sevgililer Günü'ymüş.
Matematik köyündeyiz. Ben de merak ediyordum burayı. Geldik nihayet. Şöyle bir bakalım abi istersen. Kızlar Koğuşu. Aziz Nesin Amfisi. Evet. İlginç bir yer. Hiç düşündüğüm gibi bir yer değilmiş. Daha farklı, bayağı farklı bir yer. Muhtarlığa geldik. Muhtarlık. Kayser Dağı Nesin Matematik Köyü. No sekiz. Şöyle hamam. Kayser Dağı Nesin Matematik Köyü hamam. Şimdi pandemiden dolayı buralar genelde olarak kapalı. Ama çok ilginç tarihi yerler gibi duruyor. Ne kadar tarihi onu bilmiyoruz tabii. Ben bilmiyorum yani en azından. Şöyle. Dur geliyorum bir dakika. Şuraya şuraya almam lazım bir. Evet sevgili dostlar. Aziz Nesin Matematik Köyü. Aziz Nesin'in Matematik Köyü. Evet. Muhtariyet. Muhtariyet Caddesi. Nesin Matematik Köyü, Felsefe Köyü. Bak, Baraka.
Evet sevgili dostlar.
Ali Hoca hiç rastlayamadık ya.
Ha, sevgili dostlar, Şirince'de matematik köyündeyiz. Büyük bir alan burası. İşte hem pandemi hem pazar olması nedeniyle ee, böyle birazcık sağa solu çekiyoruz işte. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Farklı bir yer, değişik bir yer. Nesin köyleri. Evet arkadaşlar. Matematik, matematik köyünü gezmeye devam ediyoruz. Kral mezarlığı var ama yeni yapılmış bu karşıdaki.
Bu art
Evet sevgili dostlar. Matematik köyündeyiz. Matematik köyünden kuleden kuleden şöyle etrafı seyrediyoruz. Kuleden yukarıdan baktığın zaman kuş bakışı. Matematik köyü böyle bir yer arkadaşlar. Matematik köyü burası. Aziz Nesin'in matematik köyü. Hep duymuştum da ilk defa geliyorum. İşte bayağı ilginç. Bayağı da şaşırdım aslında. Ve bayağı da şaşırdım dediğiniz gibi. Şöyle. Matematik köyü. Burası herhalde restoran bölümü.
Ses, sessiz, sakin. Bu da Mustafa Bey. Mustafa Kemal Bey. Evet. Matematik köyündeyiz. Mehmet Gönül. İlkokul arkadaşım, köylümüz Toparlarlı. Biraz önce o da burada oturuyordu. Aradım kendisini, Mehmet Gönüllü. Mehmet, köyümüzü bırakmadım kardeşim. Buraya tatile geldim. Birkaç gündür, bir haftadır Bayındır'dayım. Yine döneceğim geriye. Ondan sonra bir aralara gelip gideceğim buralara işte. Nasip kısmet olursa seni de görürüz inşallah bir geldiğimizde. Kardeşim, Aziz Nesin Matematik Köyü'ndeyiz. Kuleye çıktım. Kuleden de senin e, video çekerken senin mesajını gördüm. Sana da değinmeden etmeyeyim dedim. Umarım her şey gönlünce olur. Görüşürüz. Görüşmek dileğiyle. Evet sevgili dostlar. Matematik Köyü'ndeyiz. İlginç, çok güzel bir yer. Bence herkes bir gelip görmeli yani. Evet. Güneş kış olduğundan dolayı pek güneş yok. Güneş olmadığı için de buralar birazcık daha şey oluyor. Karanlık gibi geldi bana ama gözüme öyle geldi. Şöyle yapalım. Hı, geç abi. Evet. Burası da farklı bir açıdan işte.
Efendim?
Burası da farklı bir açı diyorum ya. Evet sevgili dostlar. Matematik köyünü gezdik, dolaştık. İlginç, güzel. Yani sonuçta gelip görmek lazım. Buralar değişik işte. YALÇIN AVCI. Şirince'den bildiriyor. Tarihe not düşelim mi? on üç Şubat iki bin yirmi iki. Şirince'den herkese selamlar.